Evet, İbn Ömer diyor ki zekat-ül fıtır Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ferz kıldı Müslümanlara. Her çeşe ferzdir. Zekatül fıtır. Fıtra zekat. Ne zaman? Ramazan ayında. Ramazan ayında her Müslümanın üzerine ferzdir. İster yetişkin olsun, ister çocuk olsun. Ferzdir. Yani ben babayım, on tane çocuğum var. Biri bir yaşında, altı aylıktır. Onda zekat-ül fıtrını çıkartacak. İyidir. Ramazan ayında bir kadın hamiledir. O bazı alimler demiş o hamile çocuğu da çıkartması lazım. Fıtır. Bir kısmı demiş yani mustahaptır. Bir kısmı demiş şarttır. Ama hal halükarda çıkartmak daha güzeldir. Bir de zekat-ül fıtır arkadaşlar çok bir şey değil ki. İnsan yiyecek içeceğinin bir saat. Bir saatte bir günde tam olarak Allahu alem ma'al ihtilaf, bazı ihtilaflar da var. iki kilo kırk gramdır. De iki buçuk kilodur. İhtiyatan sen üç kilo ver. Ne veriyorsun üç kilo? O memlekette ne yiyiliyor orta bir yemek? Mesela bizim İstanbul'da, yani Türkiye'de genelde ne tutulur? Pirinç. Pirinç. Doğuda mesela bulgul, yani makarna. Bundan üç kilo burgul, yani üç kilo pirinç zekattır. Çok para değil ya. Sen hangisinden verirsin? En ortasından. Yok, en ortasından vereceksin. Yok gidersin pirinci alırsın, kırık kopuk pirinçler böyle defolu değil. Yok da gidip en lükustan almak şart değil. Ne yapacaksın? Ortasından. Bunun zamanı ne zamandır? Beyram namazından önce. En güzel zamanı alimler diyorlar ki sabah namazıyla beyram namazının arasında. Ama o da zor olur bugün de. Eskiden şehirler küçüktür. Bugün de küçük şehirlerde de olur. Neden? Fakirler beyram namazından önce yemeklerini garantiye alırlar, gelirler içleri rahat. Fıtra zekatı var. Onun için eğer büyük şehirlerde zor oluyorsa iki gün, üç gün önce de çıkartabiliriz. Ki biz bu İstanbul'da mecburuz. Ha yanımda komşum var ise ben sünneti uygularım. Beyram namazından önce değilse yatsıdan sonra veririm. Ama zor oluyorsa ne yaparız? İki gün, üç gün önce toparlayıp fakirlere dağıtırız. Nedir dedik? İki buçuk kilo. İhtiyatan üç kilo verelim biz. Ama çiğ, çiğ kırk gram da veren o limiti tutturmuştur. Orta bir şeyden veriyorsun zekat-ı fıtrı. Çocuklar, bir aile kaç taneyse o babanın üzerine vaciptir. Onu evin ailesi, reisi üzerine vaciptir zekat-ı fıtrı versin. Evet, zekat-ı fıtır şarttır. Bir de burada bir mesele var. Zekat-ı fıtır yerine para verilir mi? Mesela biz dedik üç liraya iki buçuk kilo, yani üç kilo pirinç veriyoruz. üç çarpı üç desek ne olur? dokuz lira. Ben fakire dokuz lira para çıkartayım. Bunu müteahhir alimler, son zamandaki alimler demişler olur. Para versin. Niye olur diyoruz onlara? Diyorlar işte fakir daha iyidir. Kendine ihtiyacı var, onu alır.
Ama bizim cumhur ulema, eski alimlerimiz bütün kitaplarımızda ne yazılıyor? Zekat-ül fıtır yemek olarak çıkacak. Çünkü Resulullah zamanında da para vardır. Yediğiniz içtiğinizden verin bir sa'. Onun için alimler diyen zekat-ül fıtır para olmaz, racih olan budur. Racih olan budur, sünnet de budur. Hatta bazı demiş ki para vermek caiz değil. Ve doğrudur da. Para vermek caiz değil. Çünkü Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bilirdi para e, olur. Onun için ne dedi? Yemek verin. Çünkü bu Ramazan ayı illet nedir? Yemek ayıdır. Oruç olmuşsun, sen yemeği fakire veriyorsun. Aslında çok para da değil ama demek ki bir hikmeti var. Biz biliyoruz, bilmiyoruz o hikmeti ama bir hikmeti var. Allah Teala onun için noktayı koymuş. Noktayı koyan yerde içtihat olmaz. İyi bir daha bir mesele daha var. Fitra zekatı şehir dışına çıkabilir. Racih olan çıkmaz. Herkes kendi şehrinde, kendi yaşadığı şehirde vermesi lazım. Neden? Çünkü her şehrin fakiri var, her şehrin zekini var. Herkes kendi kendinden mesuldür. Akrabaları var, şeyleri var. Herkes kendi şehrinde arayacaktır. Yer değişsen ne olur? Çetrefil olur. Ha diyorlar işte fitre zekatı diyorlar ki bazen işte biz İstanbul'da her çeşit tok ne yapıyoruz? Gönderiyoruz mesela Afrika'ya bir günde. Ya tamam, Afrika'ya sadaka gönder. Zekat-ül fitre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yerini mekanını belli etmiş. Sen o kadar var ise sende zekat-ül fitrenin yerini değişme. Sadaka gönder Afrika'ya. Ama sen burada fıtrayı ver İstanbul'da. İstanbul'da diyorlar ki aç yoktur. Gelin liste vereyim size. Ne kadar aç var İstanbul'da. Ha? Her apartmanda bir fakir var. Kimse diyebilir mi burada bir arkadaşlardan ben fakir tanımıyorum? Her zaman her mekanda fakir var. Avrupa'ya git bir günde fakir insan bulursun. Bu Allah hayatın sünnetidir. Fakir her yerde var. Onun için zekat fıtır yeri değişilmez, yerinden çıkmaz. İlla çok zarurette o da içtihadidir. Alimler onu da hoş bakmıyorlar. Mesela nasıl? Bir tane burada yaşıyor ama amcasının oğlu başka bir şehirde yaşıyor. Fakirdir, ona gönderebilir. Onun haricinde izin vermiyorlar alimler. Evet.